Özkan abi şöyle başlayalım o zaman.
Bir Başka Meyhane.
Beklediğimden daha da iyi. Edirne usulü ciğeri tereyağda yapıyoruz.
Görüntüsü harika, muhteşem lezzetleri. Tavuk, pardon tavuk değil, bunu kesiyorum.
Bu ciğerleri yedikçe aslında ciğer sevenlerin niye sevdiklerini biraz daha anlamaya çalışıyorum, anlıyorum da.
4 sene önce biz Beyazköy Restoran'ın işletmesini devraldık. Ablamla beraber orada bir işletme hayatına giriş yaptık. Sonra abim de geldi yanımıza, 3 kardeş. Güzel de iş yaptık orada, güzel çalıştık, güzel hizmette bulunduk. Mezelerimiz, etlerimiz, yani en azından ben iyi yaptığımızı düşünüyorum.
Evet.
Sonra baktık gördük biz bu işi daha da güzel bir yerde, daha da büyük bir yerde, daha da böyle insanların böyle içini açacak bir yerde yapmak istedik. Kendimize buna göre başka bir mekan aradık. Vallahi şimdi başlayalı bugün 6. günümüz. Şu ana kadar geri dönüşler gerçekten çok iyi. Hatta beklediğimden daha da iyi. Güzel bir yer, merkezi bir yerde, denize yakın bir yerde. Zaten bizim müşteri yoğunluğumuzun olduğu bölge. Sağ olsunlar, duyanlar da bizi kırmadan, bize ricalarımızı kırmadan gelip ziyaretimize geliyorlar. Şimdi özel spesiyelimizin de aklıma ilk önce benim ciğer geliyor. Bizim eski ustamızdan bize miras o. Şimdi kendisi başka bir yerde çalışıyor ama çok güzel bir ürün bıraktı bize. Biz Edirne usulü ciğeri tereyağda yapıyoruz. Biz öyle o kızmış yağda yapmıyoruz. Biz yine aynı usul tereyağda yapıyoruz. Onu farklı bir şekilde içine farklı soslar, farklı...
Farklı bir lezzet oluyor.
Evet, aynen farklı bir lezzet. Ki bugüne kadar da ben ciğer hiç yemem diyen adama bile yedirdik ve çok da beğendi. Yani bu konuda eminim. Yani ciğerimizin spesiyel olduğu konusunda çok eminim. Standart bir 20-25 tane soğuk mezemiz oluyor. Ve mezelerimizin hepsi de ustanın kendi elinden çıkıyor. Hazır meze kesinlikle kullanmıyoruz. Yani genelde zaten bu işte restoran işinde mezelerde standart mezeler ama mezelerin bize özel tarifleri var. Yani biz biraz daha farklılaştırıyoruz bazı mezeleri. Daha böyle bir Biraz da ustanın elinden çıkan o sevgiyle daha böyle lezzetli oluyor sanki. Burada zaten amacımız müşteri portföyünü daha da genişletmek. Daha geniş bir kitleye hizmet sunmak. Bizim burada zaten standart olarak haftada 2 gün fasıl olacak. Çarşamba ve cuma akşamları. Cumartesi akşamları yine programımız olacak fakat o şöyle olacak. Canlı performans şeklinde olacak o. Saat 10'a kadar canlı program. Ondan sonra yine fasıl programa döneceğiz. Bunun haricinde de yine daha başka etkinliklerimiz olacak. Bir katımız, şimdi katlarımız müsait olduğu için biz bir katımızı buna ayıracağız. Mesela giriş katımız daha geniş olduğu için ağırlıklı olarak orada müzik olacak. İşte bir akşam fasıl olacak, bir akşam canlı performans olacak, bir akşam 80'ler, 90'lar, 2000'ler geceleri olacak. Ve de bunu biz yapmayacağız tabii. Bu işi bilenler, bu işin erbapları gelip yapacaklar. Bize bunu öğretecekler, gösterecekler. Kadınlar matinesi yapacağız. Kapasite şu an 200 kişilik kapasitemiz var kış için. Bahar aylarıyla itibaren terasımızı da açacağımız için bu 250'ye kadar çıkacak. Çünkü orayı da değerlendireceğiz. Esas bence restoranın en güzel kısmı terasımız. Yani 180 derece bir panorama manzarası var orada. Çok güzel bir panoramik manzara var. Orayı da mutlaka değerlendirmeyi düşünüyoruz tabii ki. Hem et, hem balık mezesi, hem ara sıcak olarak balık ara sıcağı, hem et ara sıcağı, balık, et hepsi olacak ve çeşit de bol olacak. Fakat sadece balıkta şöyle bir çeşitliliğimiz olacak. Genelde mevsim balıklarını kullanacağız. Yani ben dondurulmuş ürün satmayı pek sevmediğim için taze gelen balıkları taze bir şekilde sunmayı planlıyorum. Bizim şu an kafamızdan geçen düzenleme bu şekilde. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani burası biz şu an iddialıyız. Biz öyle giriş yapıyoruz bu sektöre. Buraya daha önceden gelmemiş. Biz buraya geldiğimiz için gelen çok arkadaşım oldu.
Şehrimiz yepyeni harika bir mekan daha kazanmış durumda. Gürkan ve Gökhan Erbesler kardeşler tarafından Bir Başka Meyhane adlı mekandayız sizler için. Her şeye bayıldık diyebiliriz. Öncelikle 3 katlı mekanımızın görüntüsü harika. Denize sıfır bir görsellikle birlikte muhteşem lezzetleri yiyebileceğiniz bir yerdeyiz. Gökhan Bey ve Gürkan Bey aslında sektörde yeni başlayan iki isim değil. 5 yıldır zaten BEYAZKÖY Restorantı işleten iki isim. Dolayısıyla 5 yıllık tecrübelerini bugün Tekirdağ'da çok daha nezih, çok daha kaliteli bir mekanda sizlere ve bizlere sunuyorlar. Biz bugün deneyimlediğimiz her şeye bayıldık diyebiliriz. Et ve balık çeşitlerinden hangisini istiyorsanız gerçekten hepsi burada mevcut. Yine günlük, taze ve leziz meze çeşitlerini burada bulabilirsiniz. Ciğer sevmeyenler dahi ciğeri buraya özgü usulüyle yapıldığında ve tattığında kesinlikle memnun kalacaktır. Biz çok beğendik. Siz de mutlaka deneyimleyin. Tavsiye ediyoruz. Afiyet olsun.
Ciğer sevmeyen ben bir başka meyhanede ciğer yiyorum. Gerçekten bu farklı bir ciğer diyelim. Ciğerin farklı bir versiyonu. Edirne ciğeriyle normal ciğer arasında bir lezzet. Çok da ciğer sevmediğimi beni yakın tanıyanlar bilir. Ama gerçekten ciğerin çok leziz olduğunu söyleyebiliriz. Bir başka meyhanenin mezeleri de güzel. Her şeyden önce insanlar, yani müşteriler böyle bir mekana girdiği zaman güler yüz isterler, ilgi alaka isterler. Yani o tarafı, yani önce bir ruhumuzu tatmin etmek isteriz. İşte o burada onu bulabilirsiniz. Kapıdan girdiğinizden çıkana kadar sizinle yakından ilgilenen hem işletme sahipleri hem de servis yapan arkadaşlar inanılmaz derecede ilgileniyorlar. Gerçekten burası manzarasıyla, ne bileyim doğasıyla, havasıyla gerçekten iyi koymuşlar adını Bir Başka Meyhane. Bu Bir Başka Meyhanenin denemesini, lezzetini size de tavsiye ediyoruz. İnanılmaz güzel lezzetler var. Şimdiden yerinizi ayırtın diyoruz. Afiyet olsun. BEYAZKÖY bir başka restoranttayız. Burası yeni açıldı aslında, daha önceki Beyaz Ağaç.
Evet.
Yine önümüzde enfes mezeler. Ve bugün aslında esas konuşacağımız şey şu ikimizin ortasında duran bu muhteşem tabak. Çok ciğerci olmayan ben bile
Şöyle ben birer servis yapayım o zaman.
büyük bir hevesle bakıyorum. Ciğer, enteresan bir ciğer pişirme oldu. Aslında bu Edirne ciğerini tavada yapıldığını söylediler.
Hı hı.
Biz de şimdi onun lezzetine bakalım ya.
Yakın bir süre önce de zaten Edirne ciğerini de deneyimlemiştik.
Hı hı. Evet. Değişik bir lezzet. Öyle bildiğimiz o ciğer değil. Yani bu ciğerleri yedikçe aslında ciğer sevenlerin niye sevdiklerini biraz daha anlamaya çalışıyorum, anlıyorum da.
Evet. Ya da sevmeyen birisi bunu yediğinde ön yargısını kırabilir.
Evet. Buranın tabii özel Spesiyelleri de var. Gökhan bir şeyler yapacağız dedi, yapıyoruz dedi. Daha yeni yeni biz de biraz aslında erken geldik. Hem işletmeye biraz da katkımız da olsun diye. Ki aslında çok da bizim katkımıza da ihtiyacı yokmuş. Daha ilk günden itibaren maşallahı var.
5 yıldır zaten sektörün içindeler ve Tekirdağ onların nasıl bir hizmet verdiğini ve nasıl kaliteli ürünler sunduklarını da çok iyi biliyor.
Evet, zaten işletmeci iyiyse, işletmeci bir esnafsa, işletmecinin sadece esnaf olması yetmiyor, hepsi zincirleme gidiyor. Mutfağın iyiyse, mutfaktan çıkan ürünlerini iyi servis edebiliyorsan, gelen müşterilerle yakından ve samimi olarak ilgileniyorsan zaten nereye gidersen git o müşteri seninle birlikte geliyor.
Evet.
Yani bir başka restoranın müdavimlerinden olacağı benziyoruz bu arada.
Geliyor. Manzara da çok güzel tabii ki.
Manzarayı anlatmaya hiç gerek yok. Bir gelsinler görsünler diyoruz çünkü
Hiç gerek yok. Aynen. Mekan zaten 3 katlı. Gittikçe manzara daha da enfes bir hale dönüşüyor.
ve böylece biz o enfes manzarada enfes lezzetleri enfes bir şekilde yiyip mideye indirebilirsiniz.
Afiyet olsun.
Özkan abi şöyle başlayalım o zaman.
Bir başka meyhane.
Beklediğimden daha da iyi. Edirne usulü ciğeri tereyağda yapıyoruz.
Görüntüsü harika. Muhteşem lezzetleri. Tavuk, pardon tavuk değil. Bunu kesiyorum.
Bu ciğerleri yedikçe aslında ciğer sevenlerin niye sevdiklerini biraz daha anlamaya çalışıyorum, anlıyorum da.
Evet.